Arkadaşlar merhaba. Yine ikizkenar üçgenin e, özelliklerini ve dik üçgenin özelliklerini kullanarak çözeceğimiz bir soru. Hemen okuyalım. A B C ikizkenar üçgen. Renk değiştirelim hemen. A B C bir ikizkenar üçgen. Bakın hemen verilenleri işaretleyin. A B C bir ikizkenar üçgen. Tepe A D dik B C değil mi? A D dik B C. Ee, ikizkenar üçgenin bakın kenar özelliğini vermiş. A B eşit A C. Yani A B yirmi altı ise burası da A C de yirmi altı. Şimdi şu dikliği kullanalım. Eğer ikizkenar üçgende taban dikmesi var ise neydi? Şunlar birbirine eşitti. Doğru mudur? Evet. Ee, D E'yi on birim vermiş. A D mesafesini istiyor. Bizden H, H'ı istiyor. Evet. Nasıl görebiliriz? H'a nasıl gidebiliriz? İyi bakalım. Şimdi e, şurada bir ikizkenar üçgenden dolayı değil mi? Şu eşitlikleri yazdım. Bakın. Şurada bir sarıyla tarayacağım üçgene iyi bakın. E B C üçgeninin bakın dik üçgen olduğunu görüyor musunuz? Evet. E dik üçgende neydi? Kenar ortay. Bakın D dik üçgende kenar ortay. Çünkü kenarları iki, B C kenarını iki, iki eşit parçaya bölmüş. Kenar ortayın uzunluğu e, tabanda böldüğü uzunlukları eşitti. Yani burası on sa sarı pek okunmayabilir. Şunu yazalım. Buralarda onar birimdir. Doğru mu? E çözdük soruyu. Bakın bir dik, dik üçgen de burada var. Daha şöyle belirgin bir renk seçelim. Bir dik üçgen de burada var. İki kenarını, değil mi? Hipotenüsüyle kısa kenarını biliyoruz. Bizden şu üçüncü kenar istiyor değil mi? Bakın A D istiyor. Yazalım. Genel diklik bağıntısını. yirmi altının karesi eşittir. Ee, nedir? onun karesi artı istenilen yer. onun karesi artı A D'nin karesi. A D'nin karesi. Değil mi? Buradan A D'yi çekersek A D eşittir. yirmi altı yüz, buradan yirmi dört birim gelir. E seçeneğinde doğru cevabı bulduk. Evet, üçgen üçgen içinde sorular böyle gelir. O yüzden e, çok pratik yapın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.